Böyle yapalım. Hadi Yasir aç bakalım sen. Ben şöyle iyice çekmeye çalışayım.
Birini Selim aç.
Kanka ben de bir tane.
Birini Selim açsın.
Birini de ben açayım. Ya Selim açtırdım bak sana.
Tamam. Sen bana açtırdığın için Cüneyt sen birini aç.
O iyi.
Tamam. Cüneyt aç bir tane. Şuradan açsana.
Da dur bir saniye.
Aç Cüneyt.
Açayım. Hadi bismillah, güzel bir şey.
Bu.
Uy kırpaç şeyi var.
Aa, iki tane sandık geldi lan.
Tamam.
Ver.
Bunları da ben açsam. Veya size açtırırım ben yine.
Bir yer yer aşağı.
Oo. Oo.
Şimdi sıra.
Selim sen sıra Selim'de.
Evet.
Oo, iyi çıktı. Cüneyt ona niye bastın?
Ay ay pardon oğlum. Oğlum video şeyinden pek anlaşılamıyor ya şu an böyle.
Şuraya basma.
Bak çok ses yaparsanız kovarım.
Özür dileriz. Almayacağım zaten.
Evet tamam.
Arkadaşlar pardon. Cüneyt sen dur bende. İş bende. İş bende.
Sen benim niyetimi bas. Bismillah. Oğlum Grifon çıkıyormuş bir de.
Al bas Cüneyt.
Aa, sevinçten alırım.
Çıkartayım mı? Oo, taş güzel, ben seviyorum.
Aa, taş stone devi iyi. Ben de bundan alacağım. Ben de bundan alacağım.
Ben bunu seviyorum.
Dur dur senin.
Yasir! Gidin odada abinin odasında oynayın.
Çok mu ses yapıyor?
Evet.
Tamam.
Aa, Grifon, Grifon.
Şansımıza şansımız.
Ben çıkarttım.
Ayağıma bak demiştim ben. Demiştim ben inşallah çıkar demiştim. Duamız kabul oldu.
Oğlum ben de işte bastım çıkarttım.
Arkadaşlar yedek hesabımız da kabul oldu.
Bu be.
Yani benim hesabım arkadaşlar. Bugün iyi şeyler çıkıyor.
Ver ben de bir açayım.
Oğlum sonuncuyu ben aç.
Sonuncuyu ben.
Oo, ben de çıkardım.
İkinci.
Tamam sonuncu Cüneyt'te.
Tamam.
Bas.
İyi Allah'ım inşallah. Hadi bismillah.
Oraya basma. Hep bundan çıktı ya. Hep elmas falan çıktı.
Elmas çok iyi.
Evet arkadaşlar buyurun burası ne geldi?
Arkadaşlar.